Selam terazi burçları. İkinci yeni tarota hoş geldiniz. Bu kanalın en müdavimleri sizlersiniz. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Umarım şu ana kadar her şeyden memnunsunuzdur. Bugün sizlerle haftalık enerjiye bakacağız. Uzun bir okuma olacak bu. Burcunuza özel. Genel olarak formatımız neydi? Haftanın başında haftalık enerjiyi çekmek. Cuma günü bütün burçların işin içerisinde olduğu kısa bir video ile aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerji çekin. Aylık yorumlar şeklinde. Arada da vakit buldukça kariyer ya da romantik ilişkilere dair de açılımlar yapmaya çalışıyorum. Bütün bu videoları bu kanaldan bulabilirsiniz eğer kanalda yeniyseniz. Kanal yeni bir kanal. Desteklerinizi bekliyorum. Bunun bir genel açılım olduğunu söyleyeyim. Kafa karışıklığınız dağılıyor mu sanki? Bir şeyler açığa mı çıkıyor? Ay kartı böyle bir savruldu. <laughs> Ne diyordum? Bunun bir genel açılımı olduğunu söyleyeyim. Bütün teraziler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız Ay, yükselen ve Venüs burcunuza da bu kanaldan yine bakabilirsiniz. Teraziler, kartlar çok güzel karışıyor. Çok çak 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 çak. Yani bu kararlı olduğunuzu gösteriyor bana. Bir karar aldınız ve peşinden de gidiyorsunuz. Bu sefer inatçısınız. Hadi bakalım. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek. Geri koydum. Teraziler bu haftanın enerjisi. Zıplıyor vallahi kartlar. Enerjiksiniz. Güzel. Aa, bir durun yahu. Bir kere daha. Oh. Güzel. Çok güzel. Temel kart, kapı kartı, şeytan kartı. Hepsine açılan toksiklenmeyi anlatan bir karttır. Şimdi yakın geçmiş 3 kart. 3 kart şu anki durumunuz. 3 kart da sizin enerjiniz. Yakın geçmişte tılsım onlusu çıktı, tılsım dokuzlusu çıktı, aşıklar kartı çıktı. Şu anki durumda kılıç altılısı çıktı, tılsım kralı çıktı, denge kartı çıktı. Sizin kendi enerjiniz kılıç dokuzlusu, budala kartı ve değnek kralı. Bakıyorum bir iki tane büyük arkana kartı çıkmış. Onun dışında bir tane kılıç kartı var. İki tane kral kartı geldi. Enteresan. Bakacağız. Bakacağız. Şu an geçmişte bir şekilde size aile bağı kurabileceğiniz biri, Cümleyi toparlayamadım. Ya gerçek anlamıyla bir evliliği anlatan kart geldi ya da biri size evlilik ihtimalini düşündürttü. Böyle bir süreç yaşadınız. Ama bu galiba kısa sürdü ki sonra bağımsızlığınızın ön plana çıktığı bir maddi anlamda ayakları yere sağlam basan bir süreç yaşadınız. Yani bakın unutmayın, tılsım dokuzlusu, tılsım onlusu. 9'dan sonra 10 gelir. Bunlar aşama kartlarıdır ama sizinki 10'dan 9'a gitti. Ya ayrıldınız, ihtimal bir boşanma gerçekleşti ve kendi özgürlüğünüzü ya da ayaklarınızın üzerine bastığınız bir durumdan geçtiniz ya da ayrıldınız, bir ayrılık yaşandı, uzun süreli bir ilişki bitti. Böyle bir süreç yaşadınız ama bu mutluluk kartıdır. Üzüntünün işin içerisinde olmadı, oh be kurtuldum, neler çektim, yaşasın dedirten bir karttır, onu söyleyeyim. Bu anlamda o yüzden üzülmüyorum. Bitmesi gereken biter, unutmayın, başlaması gereken başlar. Çok da ısrar etmemek lazım. Ve aşıklar kartı geldi. Bu bana şeyi söylüyor. Ya şurada biten şey neyse size şu hissiyatı verdi. Acaba mı diyorsunuz? Tekrar sizi bir taraftan çekiyor. Ya da orada bittikten sonra bir şeyler, yeni bir ihtimal, yeni bir aşk ihtimali doğdu. Aşk diyorum çünkü aşıklar kartı geldi. Şimdi aşıklar kartı tarotun içerisindeki güzel kartlardan biridir ama bir kupa ikilisi değildir. Neden? Şimdi buna biz şey deriz. Ruh ikizliği deriz. Çok benziyoruz birbirimize. Müthiş uyumluyuz vesaire vesaire ama Adem'le Havva'nın kartıdır. Unutmayın, cennetten kovulan Adem ve Havva'dan bahsediyoruz. Yani biraz işin içerisinde toksiklenmeyi de anlatan bir şey söz konusudur. Şeytanın da işin içerisinde. Neydi Adem'le Havva'yı cennetten kovduran? Şeytani duygulardı. Öyle değil mi? Yani orada neyse sizin şu ayakları yere sağlam basan, özgür, mutluluğu yeniden yakaladığınız, yüzünüzün tekrar güldüğü bir ana dair. Ama şimdi ben öyle bir yorum yapıyorum ki diyebilirsiniz ki yahu ikinci yeni bunları diyorsun ama o da mutluluk anlatan bir karttır. Çok haklısınız. O yüzden bakacağız. Tamam mı? Gelelim buraya. Şimdi burada oradaki enerjinin tam tersine bir bitiş. Daha doğrusu bir şeyleri arkada bırakma kartı vardır. Bu kart klasik destede daha net görünür. Burada renkler biraz daha cafcaflı olduğu için görünmeyebilir ama bir kadın yanında da çocuğuyla, çocuğu olması gerekmiyor, bir şeyleri arkasına bırakmıştır. Ve şeydir, çalkantılı sulardan sakin sulara doğru yolculuk yapar. Bir su içeceğim izninizle. Geldim. Yolculuk yapan bir kadını anlatır. Arkada bir şeyleri bırakmayı anlatan bir karttır bu tabiri caizse. Ve şey anlamı da vardır. Nasıl söyleyeyim? Fiziksel anlamda gerçek seyahatleri de anlatır. Belki de bir şeyleri arkanızda fiziksel anlamda seyahat ederek de bırakıyor olabilirsiniz. Yani gitmeyi, terk etmeyi kafanıza koymuş olabilirsiniz. Yer değiştirmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Bu yer değişikliği nitekim Tılsım Kralı'yla tamamlanıyor. Kendine güvenen, Kral kartlarından biridir. Bacak bacak üstüne atmış, yanında köpeği, benim kimseye ihtiyacım yok. Şey anlamında, maddi anlamda bambaşka bir özgürlük kartıdır ve kararlılık kartıdır. Yani zenginlik kartıdır. Siz olabilirsiniz, hayatınızdaki kişi olabilir ya da potansiyel görüyorsanız o potansiyelin zengin bir olma ihtimali var. Pentacle çıktı, Pentacle çıktı, Pentacle çıktı. 3 tane tılsım maddi anlamda teraziler zannedersem hem rahat bir dönemdesiniz ya da duygularınızı geri plana attığınız, mantığınızı ön plana demek istemiyorum, aklınızı demek istemiyorum ama özgürlüğünüzü ve fiziksel konforunuzu daha ön plana çıkardığınız bir süreç ki denge kartı sizin kartlarınızdan biri, yay burcunun kartıdır bu ama denge deyince benim aklıma terazi de gelir. Şeysiniz, müdahalesiz harmoni istiyorsunuz. Harmoni kartıdır. Ben hayatımda harmoni istiyorum. O yüzden galiba bir şeyleri arkanızda bıraktınız. Bu şu anki durumunuz harmoni içerisinde. Sizin kendi enerjinizi uykularınızın bir şekilde kaçtığı. Uykularınızı kaçıran ne bilmiyorum. Renkler aynı. Unutmayın, kılıç kartları, düşünce kartlarıdır. Bunu geride bıraktığınızı ben düşünüyorum. Uzun bir süre kafanız bir şeylerle meşgul oldu. Yeni başlangıçlara hazır hissediyorsunuz kendinizi budala kartıyla atladı. Ve arkanızda tekrar bir kral enerjisi var. Bu sefer fiziksel çekiminde en üstte olduğunun farkında olunduğu bir karttır. Tılsım olarak, maddiyat olarak güçlülüğü anlatır. Fiziksel anlamda çekiciliğin doruk noktasında olunduğunu anlatır. Kararlısınız, bir şeyleri başlatmak istiyorsunuz sevgili teraziler. Ve özgüveniniz her şeyden önemlisi çok çok yüksek. Şimdi bakacağız. Ne o? Geçmişi ben o kadar merak ediyorum ki orada size birileri evliliği düşündürttü. Böyle bir ihtimal vardı ama olmadı mı? Çünkü orada bir aile, bakın birden fazla insan tek kişiye düşüyor. Neden oradaki tılsımlar ondan 8-9'a düştü? Ona bakacağız. Sizden önce 4 ya da 5 video daha çektim. O yüzden biraz artık sesim çatallanıyor. Kusura bakmayın. Tılsım onlusu neden orada? Onu kim yaşattı, kim yaşadı? Bir bakalım ona. Kesinlikle bir evlilik. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. İşin içerisinde imzanın olduğu şeyleri anlatır Hierophant. O yüzden kesinlikle evlilik dedim ama uzun süreli bir birlikteliği ya da evlilik ihtimalinin olduğu bir birlikteliği düşünün. Tamam mı? En azından sizin için bu kişi evlilik ihtimaliyle birebirdi. Ya da şöyle geleneksel açıdan birbirinizi çok tamamladığınız vesaire. Çünkü o gelenekleri de anlatan bir karttır. Ya her şeyimiz uyuşuyor. Unutmayın. Ruh ikizi kartı geldi. Sizi onu düşündürttü ve evlilik ihtimali hep aklınızdaydı.
Alıp verme ve dualite kartı, kılıç ikilisi geldi. Şimdi kılıç ikilisi aklıyla kalbi arasında gidip gelen insan anlatır. Karar vermeye çalışır. Acaba oradaki enerji her neyse, o tutarlılığı yakaladığınız, evliliği size düşündürten her neyse, verdiğiniz kadar alamadığınızı düşündüğünüz yerde sorgulamaya mı başladınız? Hı? Ya ben bu kadar şeyim, veriyorum, enerjimi koyuyorum bu ilişkiye. Çünkü beni götüreceği yer bir evlilik. Bunu da istiyorum. Ama alamadığım gibi ne yapacağım bu sefer? Ya acaba yanlış mı yapıyorum? Aklımla kalbim arasında karar vermeliyim mi dediniz ki buraya geldiniz? Bakalım. Aha, aha. Kesinlikle. Orada bir alıp vermede bir balans eksikliği oldu ki bakın tılsım dokuzlusuna gelen kart kılıç altılısı. Tarotu bu yüzden seviyorum. Kesinlikle oradaki fikir neyse sizi şurada şu evliliği düşündürten kişiye karşı bir cephe aldınız, arkanızı sırtınızı döndünüz diye düşünüyorum. Çünkü bir hayal kırıklığı yaşadınız. İşler istediğiniz gibi gitmedi ve artık önünüze bakıyorsunuz. Yani o beklenti kartlarından da biridir. Belki de ara verdiniz, bazı şartlar sundunuz, onun sonucunu bekliyorsunuz. Olabilir. Aşıklar kartı. Kim o aşık? Neden orada? Bir bakalım. Nasıl özellikler çıkacak? Toksik mi yoksa toksik değil mi? Çok enteresan. Tarot. Sevgili arkadaşlar, ikili bir kart seçimi anlatır. Bambaşka bir ikili kart geldi. Dualite kartı geldi. Aynı anda fazla işle uğraşan adam. Tılsım onlusu gelmişti. Kupa onlusu geldi. Tekrar bir evlilik kartlarından biridir. Duygusal stabiliteyi de anlatır. Yani size evliliği düşündürten başka bir karttır ve tekrar bir duygu kartı geldi. Benim burada gözlemlediğim şu. Kesinlikle ama kesinlikle işin içerisinde aşk oldu, duyguların karşılıklı olduğu bir süreç yaşandı. Ama git geldi bir süreç yaşandı. O muydu, bu muydu, o muydu, bu muydu? Belli ki beklentileriniz birbirini karşılamadı. Ama temelinde bu çok güzel duyguların olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Duygusal anlamda bir şeyler paylaştınız, size bir doyum yaşattı bu ilişki. Siz karşı tarafa, karşı taraf size. Ama git gellerin de olduğu bir ilişki. Neden arkanızı döndünüz? Kılıç altılısı bitti mi bu ilişki? Nedir? Şu anki duruma bir bakalım. Evet, bu ilişki bitti arkadaşlar. Bunun kesin cevabı ölüm kartı geldi, kule kartı geldi, hangman geldi. Daha ne olsun? Tarot'un negatif kartlarıdır ama ben çok severim. Bitti, hele bitişler noktasında gelmesi, şunu tamamlayan kartlar olması kesinlik anlamına gelir. Öldünüz, öldünüz, dirildiniz. Bu kararı çok zor aldınız, arkanızı dönme kararını. Ama artık her şey yeni baştan, sil baştan başlayacak. Biraz zaman alacak belki ama olacak. Lütfen buna inancınızı sürdürün. Çünkü bakın arkası parlak yapmışsınız. Kendinizi kral edasında hissediyorsunuz.
Kılıç dokuzlusuna ben bakacağım izninizle. Uykularınızı kaçıran ne? Burası gayet açık. Harmoninin sağlandığı bir anı gösteriyor şu an. Uykularınız neden kaçtı? Kaçıran neydi? Tarotu sevdiğimi hep hep söylüyorum. Orada size anlatan geçmişte bir kart vardı ya, Tılsım dokuzlusu tekrar geldi. Özgürlük kartı, ayakları yere sağlam basan kadın, tek başına olan kadın figürü. Savaş arabası geldi. Hayatın kontrolünün eline alındığı kart ve kupa şövalyesi geldi. Peki uykularınızın neden kaçtığını anlatan kartlardır. Yalnız kalma korkusu mu vardı acaba? Uykularınızı bu mu kaçırıyordu? Aşksız ya da birisiz yapamayacağınızı mı düşündünüz? Bu muydu size bunu yaşatan? Ya da hayatınızın kontrolünü tek başınıza götüremeyeceğini mi düşündünüz? Yani birine benim ihtiyacım var, hayatımda biri olmalı düşüncesi mi sizin uykularınızı kaçırdı? Ama unutmayın, Tılsım dokuzlusu iki kere geldi. Şu anki durumunuza da bakılırsa eğer toksik bir ilişki ise ki şeytan kartı geldi, temelde unutmayın. Toksik biriyle zehirlenmektense bir süre belki kendi ayaklarınızın üzerine basarak yeni bir ilişkiye başlayacağınız anı beklemek daha mantıklı değil mi? Bilemiyorum. Son kararları siz vereceksiniz. Peki sevgili arkadaşlar, aptal kartı, budala kartı, abdal diyorum ben ona. Yoksa bildiğimiz aptallığı anlatmaz. Burada bir kart döndü, onu alacağım. Bunu tekrar 9, kılıç dokuzlusu geldi. <laughs> Teraziler, bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Müthiş bir enerji var. Bu sefer akıllandım ben diyorsunuz. İşbirliğinin aynı şekilde işin içerisinde performansın, emeğin koyulacağı bir ilişki istiyorum. Aha, burada başka bir anlam daha var. Bir, ruh eşini anlatır. Ben ruhumu doyuracak birini istiyorum diyebilirsiniz. Ama şunun gelmiş olması, şu kılıç dokuzlusunun tekrar gelmiş olması, şurada arkanızda bırakmaya çalıştığınız kişinin özür dileyerek tekrar karşınıza çıkma ihtimalini benim aklıma getiriyor. Bu da sizin uykularınızı kaçırıyor olabilir. Ya ben yeni başlangıçlara gideceğim, bu yine karşıma gelecek galiba. Fikri uykularınızı kaçırıyor. Peki ama kendinizi kral hissediyorsunuz. Neden o değnek kralı orada? Ona bakalım mı? Güzel, çok sevdim. Teklif geliyordu ya size. Şimdi size çok güzel bir resim göstereceğim. Dedim ya, özürle mi geliyor? Siz ne yapıyorsunuz? Kabul etmiyorsunuz. Bence iyi yapıyorsunuz. Ex'ten next olmaz. Burada karıştı kartlar birbirine. Heh. Kendinizi işe adamış görünüyorsunuz. Unutmaya çalışmak adına şu an işle meşgul oluyor olabilirsiniz. Çok kararlısınız. Sizin kartınız geldi. Terazinin, kovanın ve ikizlerin kartıdır. Mantığı ön plana çıkarak kararlı olunduğunu anlatan karttır. Çünkü ben güzelim, ben etkileyiciyim, ben çekiciyim, ben istediğim kişiyle birlikte olabilirim edasındasınız. Evet, işte bu kadar. Bence de. Şeytana bakalım. Şeytan kartı neden orada? Kim kimi toksikliyor?
Oo, oo. Çok enteresan. Şimdi sevgili arkadaşlar, şeytan self sabotaj kartı geldi. Eli kolu bağlanmış hissetme kartı, kılıç sekizlisi, güneş kartı geldi ve kupa üçlüsü geldi. Şimdi taraflardan biri şu, taraflardan biri şu. Bir şekilde toksiklenme yaşandığı gibi güneş yakması. <laughs> Ben güneş çünkü güneş kartı desteğin içerisindeki en olumlu kartlardan biridir. Ama kompozisyon içerisinde öyle bir yere oturtabilmek lazım ki bunu. Ben hep şey derim, güneşe fazla maruz kalırsak ne olur? Aslanın kartıdır. Çok egoist biri ise, hep kendini düşünen biri ise ne olur? Toksiklenme yaşanır. Üçüncü bir kişi olma ihtimali var mı bilmiyorum. Yani üçüncü kişi hep aldatma falan olarak düşünmeyin. Ailenin etkisi, işin etkisi, elinizde olmayan sebeplerle ilişkinin yıpranmasını anlatır. Bir düşünün derim, var mı dışarıdan müdahaleler? Bu müdahaleler de bu ilişkinin kendisinin çıkmaza sürüklenmesine neden olmuş. Evren ne diyor? Evrenin mesajıyla kapatalım teraziler. Wow. Bakın. Kupa değil. Değnek kralı gelmişti. Tekrar değnek kralı geldi. Değnek ası geldi. Müthiş fırsatlar, yeni başlangıçlar ve bunu yapabilecek gücün sizde oldu. Bir taraftan da kılıç üstü acı kartı. Evren size diyor ki, acı çekeceğim korkusuyla yeni fırsatları gözden kaçırma. Ya da acı çektiğin süreçlere odaklanarak şuradaki fırsatları kaçırma. Çünkü sen unutma, değnek kralısın. Sende müthiş bir potansiyel var. Böyle teraziler, umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse yorum bırakın, beğenin, paylaşın, abone olun. Yayabildikçe yayın olur mu? Sevgiler, bay bay.